Moda BMW servisinden herkese tekrar merhabalar. Ben Özgür Usta. Bugün size performans düşüklüğünden bahsedeceğim. Dizel motorlarda performans düşüklüğü, genel sebepleri, yapılması gerekenler, bunlardan bahsetmek istiyorum. Şu an içinde bulunduğumuz araba F10 kasa 520 dizel N47 motorlu bir otomobil. Şu an yolda gidiyoruz. Bakın süratimiz, devir saatimiz şöyle göstereyim. Şimdi bu arabada evet çekiş var. Diğer birçok otomobile göre durumu gayet iyi ama daha iyi olması gerekiyor. Sürücüsü de bunun farkına varmış ve bu şikayetle bize geldi. Şu an bakın hafif tatlı bir rampa. Gaza yükleniyorum mesela. Şu an ayağım dip gazda ama arabanın hızlanması yeterince iyi değil. Bu arabanın şu anda bir vites düşürüp devri biraz yükseltip daha hızlı gitmesi gerekiyor. Ama şu an bunu yapamıyor. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi turbo. Turboda da şöyle bir olay var. Onu anlatayım size. Turbo kaçağı varsa turbo basıncında turbo gücü üretiyor. Emme manifolduna, yanma odasına girene kadar arada kaçak olabilir. Turbo hortumları var. Daha sonra turbo interkol radyatörü var. Soğutucu radyatörü. Ve emme manifoldu. Bunların bir tanesinde kaçak olduğu zaman aracın performansı bu şekilde düşebiliyor. Tabii bunları iyi bir sürücü fark edebilir. Nasıl? Bir ıslık sesi, böyle bir ötme sesi, ıslık sesi, bu tip şeylerle bunu fark edebilirsiniz. Aynı zamanda bunu yaparken egzozdan duman da atar. Mesela bu arabanın yüklendiğiniz zaman şöyle aynadan görünüyorsa, bilmiyorum ne kadar görünüyor. Hafif bir dumanlama da var. Mesela dip diyorum şu anda gazı. Daha iyi olması gereken çekiş şimdilik bu kadar ama hafif bir de duman var. Kara duman atıyor dolayısıyla. Bu turboda kaçak olduğu anlamına geliyor. Yani turbo basıncı yanma odasına girene kadar bir yerde bir kaçak var. Bu yapılması gereken şey şu. Turbo interkol radyatörü, turbo boruları ve emme manifoldu kontrol edilmesi gerekiyor. Bir kaçak var mı? Zaten kaçak olan yerde genelde yağlanma da oluyor. Bunları kontrol edilmesi gerekiyor. Varsa bu parçaların değiştirilip arızanın giderilmesi gerekiyor. Sadece bunda da alakalı değil. Turboda bu arabanın mesela kurumlanma var. Şimdi bu arabada kaçak da var ama kurumlanma da var. Turbo kurumlandığı zaman içindeki VNT yeterince çalışmıyor. Dolayısıyla vermesi gereken basıncı vermiyor. Bu tip bir performans düşüklüğü de yapıyor. Turbo için yapılması gereken, turbo sökülecek, bir temizliğe gidecek. Mili pervanesi kontrol edilir ama bir en azından bir kurum temizliği yapılırsa, tabii ki partikül filtresinin de bununla beraber temizlenmesi gerekiyor. Yapılırsa şu anda elde ettiğimiz güçten çok daha iyi sonuçlar elde edebiliriz. Bu da dolayısıyla hem performansa aynı zamanda da yakıta da etki edecektir. Bakımlarınızı zamanında yaptırın. Yağ kullanımı çok önemli. Motor yağını ustanızın önerdiği yağlarla Değiştirmeyi ihmal etmeyin. Ucuza internet sitelerinde satılan yağları almayın. Çoğu sahte, tavsiye etmiyoruz. Ustanızın tercih ettiği yağları kullanmaya özen gösterin arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için.